Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Şok üç Şubat iki bin yirmi bir kataloğu çıktı arkadaşlar. Çok güzel aktüel ürünler var. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, gerçek yüzde yüz resmi kataloğumuzun ilk sırasında Sinbo'dan elektrikli ızgara var. iki bin watt gücünde iki yılda garantisi var. yüz on dokuz lira. Dikdörtgen kenarlı fırın matı olacak yirmi dört doksan beş. Bihome markasından da bir buçuk litrelik blender ve mikser kabı olacak on lira. üç Şubat'ta şok marketlerde Titiz markasından ne alırsan tek fiyat plastik ürünler olacak. Her biri beş lira. Silikon ürünler de gelecek bu hafta. Silikon tart kalıbı var on yedi doksan beş. Yine silikon büyük şef kek kalıbı olacak on altı doksan beş. Şok üç Şubat'ta lava döküm tava getiriyor arkadaşlar. yirmi altı santime yirmi altı santim bir kat emaye kaplaması var. Fiyatı da doksan dokuz doksan. Broart'tan plastik kapaklı cam fırın kek kabı olacak arkadaşlar. altı yüz elli cc olanı on beş doksan beş, bin cc olanı var on dokuz doksan beş. Silikon tekli tepsi tutacakları sekiz lira. Silikon küçük eldivenler olacak on bir doksan beş. Oval tepsiler olacak arkadaşlar, birçok desen seçeneğiyle kırk üç santim otuz üç santim, adet fiyatı on lira. Silikon altılı muffin kalıbı yedi lira. on ikili kek kalıbı da var yine silikon ürünlerde on altı doksan beş. Özel baskılı desenli yuvarlak tepsi çeşitleri olacak on lira. Bu arada arkadaşlar indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Silikon çok amaçlı maşalar gelecek on lira. Silikon yumurta fırçaları altı lira. Kristal narenciye sıkacağı da olacak farklı renk seçenekleriyle dört yüz cc altı lira. Kare ve dikdörtgen seçenekleriyle borcam taşıma kapları olacak. Dikdörtgen olan kırk dört santim, kare olan otuz beş santim, her biri on dört doksan beş. Titiz'den kurabiye seti olacak iki litrelik saklama kabı var. Yumurta fırçası, altılı kurabiye kalıbı ve sekiz şekilli krema torbasıyla on dört doksan beş. Yaylı çırpıcılar var, paslanmaz çelik yedi lira. Gezer'den çocuklar için karbotları olacak. yirmi altı otuz numara aralığında peluşlu iç yüzeyi var. Fiyatı da otuz dört doksan beş. Vernel yumuşatıcılar var. üç litrelik on dört otuz. Sinbo'dan tost makinesi de gelecek. iki yıl garantili teflon kaplama pişirme yüzeyi var. Fiyatı da yüz elli dokuz lira. Paşabahçe'den altılı Glass for You İrem çay bardağı var. Bardakların her biri yüz otuz iki cc, toplam fiyat on iki doksan beş.
Çelik cezve çeşitleri olacak dört yüz elli mililitrelik bakalit sap, fiyatları da on bir doksan beş. Silikon spatula çeşitleri var dört lira küçükler, büyükler de beş lira. Silikon kevgir olacak on lira. Silikon kepçeler gelecek altı elli. Kadınlar için tek alt çeşitleri var yüzde yüz pamuklu ürünler small'dan X large bedene kadar on dört doksan beş. Nescafe'den kırmızı kupa hediyeli iki yüz gram Nescafe klasik kahve yirmi dört doksan beş. Hop saç boyası çeşitleri var dokuz doksan beş. Neşeli kurabiyeler kurabiye kalıbı var silikon on yedi doksan beş. Bingo'dan da ikili fırsat paketi var. Oksijenli çamaşır suyu ve oksijenli sprey temizleyici on beş doksan beş. Sinbo'dan çelik çay seti gelecek iki yıl garanti. Demliği sıfır nokta yedi litre, suluğu da bir nokta yedi litre. Toplam fiyat yüz elli dokuz lira. Hobby'den klasik vücut losyonu var üç yüz mililitrelik sekiz doksan. Palmolive duş jeli çeşitleri olacak beş yüz mililitrelik on altı doksan beş yerine on bir doksan beş. Vazelin orijinal olacak yüz mililitrelik on iki elli beş. Vernel Max yumuşatıcı çeşitleri var bin dört yüz kırk mililitrelik taze gül ve nergis çiçeği her biri on dört doksan. Betty Boop'tan oje çeşitleri olacak. Termal ojeler sıcakta farklı, soğukta farklı renk çıkarıyor arkadaşlar. Simli ojeler de var. Her biri altı doksan beş. İkili fırsat paketiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Persil yirmi iki yıkamalık sıvı deterjan ve altı yüz elli mililitrelik Pril hijyen bulaşık sıvısı. İkili paket yirmi dokuz doksan beş. Sofra bezi olacak farklı renklerde yüz kırk santime yüz kırk santim yedi lira. Gezer'den kız ve erkek çocuklar için ev botları olacak otuz bir otuz beş numara aralığında on dört doksan beş. Ev babetleri de gelecek çocuklar için yine Gezer'den on lira. Inox aspiratör var iki yıl garantili. Tekli salyangoz motoru var. L E D aydınlatması da var yüz yirmi dokuz lira. Teba elektrikli su ısıtıcısı gelecek bir nokta sekiz litre kapasitesi var iki yıl garantili altmış dokuz doksan. Eti Burçak kakao kremalı bisküvi üçlü paket var iki yüz kırk altı gram beş doksan beş. Eti brownie olacak iki yüz gramlık altı doksan beş. Doktor Oetker'den Giuseppe Supreme ekstra karışık pizza var dört yüz on beş gramlık paket on üç doksan beş. Koska tahin pekmez var üç yüz elli gramlık on yetmiş beş. Jagler'den elli mililitrelik parfüm artı deodoran var. İkili fırsat paketi yirmi dokuz doksan.
Kiwi blender seti olacak beş yüz watt gücünde, iki farklı hız düğmesi var, fiyatı da yüz kırk dokuz lira. Unicorn dudak koruyucu stikler gelecek, çilekli, kirazlı, vanilyalı, adet fiyatı altı doksan beş. Maybelline Colossal Platinum Black Maskara artı eyeliner var, yetmiş dört doksan yerine otuz dört doksan. Fairy'den hepsi bir arada tablet var, seksen dörtlü paket seksen dört doksan. Sera'dan buzdolabı poşeti olacak, orta boy dört al üç adet dörtlü fiyat sekiz doksan. Cif tüm yüzeyler jel temizleyici bin beş yüz mililitrelik yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde yirmi bir doksan beş yerine on dört lira. Yine yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde bahçıvan süzme peyniri var, beş yüz gramlık paket on sekiz yetmiş beş yerine on üç lira. Go Kiddy'den hemen anlat oyunu gelecek, artı üç yaş için altmış dört adet kartı var, fiyatı da on dört doksan beş. Yine Go Kiddy'den dörtlü oyun hamuru seti gelecek, yüz gramlık dört oyun hamuru figürlü kapaktan oluşuyor, fiyatı da sekiz lira. Niloya sürpriz yumurtalar olacak, beş sürprizli üç lira. Erpa'dan soft kırılmaz arabalar olacak, renk renk, adet fiyatı on dört doksan beş. Go Kiddy'den yazar kasa var, otuz üç parça, üç yaş ve üzeri çocuklar için otuz dört doksan beş. Yine Go Kiddy'den sayıları öğreniyorum puzzle olacak. kırk beş parçadan oluşuyor. iki ve dört oyuncu ile oynanıyor. Fiyatı da on iki doksan beş. Sizlerle birlikte Şok Marketleri üç Şubat'ta gelecek aktüel ürünleri inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.